Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım. Ondan sonra geçelim videomuza. Bedirhan Torun, Sefa Dönmez, Bayram Nideyev, Meryem Alkan, Papçı Ordusu, Ahmet Efe, Güvercin Saray, Sadık Murat, Hakan Bal, Muhammed Göksu, İlyas Yıldırım, Mustafa Bir, Emre Elgül. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Ayrıyeten Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube. Takip et, videoyu sonuna kadar izle, dediklerimi yap, yoksa ismin çıkmaz, bilgin olsun. Haydi geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün Büyükşehir Belediyesi, şuraya gösterir misin? Hemen Büyükşehir Belediyesi'nin yanındayım. Görmüş olduğunuz bu parkta görev yapıyorum. Bugünkü görev yerim burası. Bugün bakalım nelerle karşılaşacağız. Videomuza hangi hayvanları dahil edeceğiz. Bütün her şey videonun içinde gizli. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakalım bizi neler bekliyor. Haydi geçelim. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Gelin bakalım. Ne oldu lan? Mart ayı gelmeden birbirinizi kovalamaya başladınız. He? Mart ayı gelmeden birbirinizi kovalamaya başladınız. Hayırdır oğlum? He? Daha Mart gelmedi ki. Siz hayırdır? Oo. Baba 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 baba. Sarıya nasıl kabadayılık yapıyor. Şu an belli ki gri olan dişi tamamen sahiplenmiş ve kimseye yem ettirmemeye çalışıyor. Bak siyah da şu an kendini kabartmaya başladı. Sanırım burada büyük bir kargaşa oluşacak. Silahları kuşanalım. Baba baba. Bütün kediler şu an bir dişiye odaklanmış.
Oo, baba baba. Büyük bir kavga bizi bekliyor sanırım. Şu an durumunu gösteriyor. Geldi gri olan. Aynen öyle. Büyük bir kavga bizi bekliyor. Üçü de kafa kafaya gelmiş. Her an bir kavga olabilir. Sarıya mı odaklandılar yoksa hepsi griye mi odaklandı? Ama belli ki buranın lideri gri kedi. Hop. Ne oldu size, kabadayılık mı yapıyor la o? Eşinizi mi almış? He? Sen çok güzelsin ha. Tüylerin pofidik pofidik. Şu an ben buradayım diye fazla birbirlerine gider yapmıyorlar. Eğer ki buradan biraz uzaklaşırsam çok büyük bir kavga oluşacak, öyle gözüküyor. Nasıl bir bakış lan? Sen nasıl bakıyorsun? Dişi şurada. Hepsini birbirine düşürmenin peşinde. Hoppa. Ne oldu? Ne oldu? Neden bu kadar sert bakıyorsun? He? Şunun dili neden bu kadar dışarıda? Hele bir bakayım sen şu diline. Diline baksanıza, dışarıda.
Trafik var, trafik. Sonunda Çağlayan'dayım. Çağlayan, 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 Çağlayan kalmasın, Çağlayan kalmasın. Çağlayan kalmasın. Çağlayan yolcusu kalmasın. Yabani güvercinlere adım adım yaklaşıyorum.
Nasılsın Sezgin abi, iyi misin?
Çağırın o, çağır, çağır buraya gelsin. İyidir kardeşim. Nasılsınız? İyisiniz.
İyi ya, hatırladım abi, Instagram'da
Halis.
Kaçak var.
sana yazıyordum ha.
Hatırladım kardeşim.
Sezgin Emir. Sezgin abi.
Aa, bir tane çok güzel bir dumanlı var.
Ya
Buraya çağır, buraya, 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 buraya. Öyle olmaz. Bekleyin, bekleyin. Abiniz geldi.
Sezgin abi beni de al videoya he.
Bekle, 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 onu korkutma. Gel sen buraya gel. Gel sen buraya. Bak polis geldi size ha. Hele oradan yem ver bana.
Sezgin abi ne yapacaksın sen? Sezgin abi gidiyor musun?
He, videodayım. Gel, biriniz videoyu tutsanıza.
Sezgin abi bir şeyi nereden aldın ya?
Gel.
O köpeklere ne yapıyorsun Sezgin abi sen?
Dur sen dur, öyle video tutulmaz oğlum, öyle video tutulmaz. Hepinizi çekeyim. Akşam hepiniz kendinizi görün videoda. Çok güzel.
Sezgin abiyi takip edin.
Çok güzel bir tane dumanlı var arkadaşlar yavru.
abi sen hatırlıyor musun? Ben sana yazmıştım Instagram'da.
He.
Ha demiştim,
Oğlum çok kişi yazıyor.
haber vereceğim demiştim.
Bazen unutuyorum, kusuruma
Sezgin abi bize vermedin
Hatta Siirtliyim
bakmayın gençler.
he.
demiştin. Hatırladın mı?
He, hatırladım.
Sezgin abi videonun altına yazdım, bana da ver Sezgin abi dedin.
Arkadaşlar çok güzel bir dumanlı var ya. Çok. Şunu bir.
Ama hallederiz değil mi ya?
O kuşu havada karada yakalardım ya.
Abi hallederiz değil mi ya?
Aha bak orada.
He?
Kuşu hallederiz.
Hallederiz, bir yakalayalım. Bir, bir iki tane böyle yakalayayım. Hepsini verdim. Altı yedi tane vardı.
Sezgin abi bunu tutarsan bize versen bir tane. Girip
Onu tutarsam onu kendim beslerim. Yavrudur ya.
buraya gelse var ya. Sezgin abi sen çok iyi birisisin he.
Çok da güzel bir yavru. Vallahi.
Vallahi bütün tuttuğun, bütün tuttuğun kuşları da atıyorsun insanlara.
<laughs> Vallahi dağıtıyorum gençler.
Nereye gitti o?
Ya yerim kimliğini. Devam et.
Ama çok uğraşıyorsun he. Ben videonu izledim.
Yavru mu hasta mı?
O hasta galiba.
Hasta mı?
Hasta. İlacın var mı Sezgin abi?
Bakayım sana.
İyileştirecek mi abi?
İyileştirelim onu.
Ya bak iyileştir Sezgin abi.
Dişidir ha. Hasta.
Hastadır, çok hastadır.
Hasta dişi. İşten al.
Tut bakalım onu. Tut bakalım onu.
Bulaşıcı bir sıkıntısı olur mu acaba?
Yo yo ona bir şey. Nereden aldın onu? Sen mi getirdin?
Ben eldiven kendimindi.
Sen mi getirdin onu?
Yok, kuş buradaydı.
He.
Az önce de gördük.
Hayvan hasta ya. Hayvan hasta. Dur onu al getir oraya da belki götürürüz onu, iyileştiririz bakalım. Bir tedavi edebilir miyiz edemez miyiz ona göre. Arkadaşlar on numara bir dumanlı. Şöyle bir yakınlaştırayım. Gördünüz zaten.
Sezgin abi gidiyor gidiyor abi.
He?
Yemin var mı?
Yem yok oğlum, yemci gitti ya.
Ağaçta olan.
Çok güzel bir dumanlı. Gideri var. Yavrudur da.
Çok pis.
Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar bizim takipçilerimiz.
Abone olun Sezgin abiye.
Ne olsunlar?
Abone olsunlar.
Abone olun, like atın.
Like atın, yorum atın.
Aynen öyle. Kuşumuzu da aldık arkadaşlar. Hasta şu an kendisi. Eve götüreceğiz. Dualarınızı bekliyoruz. İnşallah iyileştiririz. Hadi ufaktan gidelim. Geliyor musunuz lan? Hadi gelin buraya kadar gidelim.
Sezgin abiyi takip edin. Sezgin abi can.
Takip etmeyi unutmayın. Bir like bir de yorumunuzu alırım.
Evet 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 evet. Bol bol like atın. İnşallah bu yavrumuzu iyileştiririz.
Sezgin abi kuşu iyileştirir ben.
Ama çok çok keyifsiz duruyorum. Değil mi?
Abi evde var mı kaçak?
He?
Kaçak var mı evde?
Vallahi kaçak. En son o beyaz kaldı.
En son şu binaya gitti.
Hani o şeyde sokakta yakaladım ya onu. O kaldı. Onu da dediler ki abi dediler bir çift düz besle, bir çift düz besle. Ben de onları kırmadım. Bir tane Arap aldım. Dün akşam çektim videosunu attım ya. He. Ona eş yaptım.
Baba.
Dedik. Dedik şey yapalım. Yavrusunu yap, alalım. Ama söz. Tamam.
Ha.
Üçünüze de.
Hat.
Ney?
Birer tane kaçak yakalarsak sana verdim.
Evet.
Sana verdim biliyorsun.
Bana verirsin Sezgin abi.
Sen o kadar yazıyorum, sen cevaplıyorsun.
He.
Vallahi Sezgin abi. Yoruma yazıyorum.
Yazıyor musun?
Vallahi yazıyorum.
Sezgin abi hatta Instagram'dan özel olarak yazdım.
<laughs> Tamam. Sözüm sözdür oğlum.
Takip etmesem senin adını ben nereden bileyim?
Yalan yok. Ben şey yapayım.
Ya sen her gün bu saatlerde mi geliyorsun?
Bu sefer. He he bu, bu saatte işten geliyor.
Abi sen
Evet.
Yarın.
belediyede çalışıyorsun değil mi?
He?
Yarın.
Abi sen belediye temizlikte çalışıyorsun değil mi?
He he. He.
Benim babam da...
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmedik. Geri kalanını evde devam edeceğiz. Yavrumuzu götüreceğiz. Ufak bir bakacağız. İyileştirebilir miyiz? İyileştiremez miyiz? Bir durumuna bakacağız.
Sezgin abiyle.
Hayvanın durumu çok kötü şu an. İnşallah iyileştiririz. Hayvanı aldık ama durumu çok kötü arkadaşlar. Sabaha kadar yaşarsa süper olur. Gerçekten hali perişan.
Nasıl yapacağız? Şimdi birazdan tedavisini falan yapmaya başlayacağım da inşallah sabaha çıkar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Dualarınızı bekliyorum. İnşallah iyileşir.